Bir aşkı ne bitirir? Hayal kırıklığı. Önce onun huyuna gideceksin, sonra da
Yüzüne bile bakamayacağı biri olacaksın.
Ayşe geliyor.
Kardeşim şimdi bekleneni vermeye geliyor işte. Sana sarılıp Fransız öpücüğünü yapıştıracak.
Diyorsun.
Kredi kartını versene, limitsiz olanı.
Abi muhtemelen senin yaptığın hazırlığı Samet abiye kaptırmıştın ya. Ayşe aynısını yapmak için planlıyor kardeşim.
Bence artık benim de bir arabaya ihtiyacım var. Şimdi isterim.
İşte.
Kerem yani ala ala bunu mu aldın, bunu mu beğendin bana?
Umarım bu hali çok uzun sürmez çünkü ne yapacağımı, nasıl tepki vereceğimi bilemiyorum artık.
Ben oğlumu sokakta bulmadım. O yüzden kimse duymadan, Kerem'i de rezil etmeden sessiz sedasız bu işi bitireceğiz.
Ben buna nasıl dayanacağım?
Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?